Kazâ namazı borcu olan ne yapar, ne yapmaz? Kılınmamış farz namazların kaza edilmesi farz, vacip olan vitir namazının kaza edilmesi vacip, sünnet namazların kazası sünnettir. Kazaya kalan namazlar birçok olunca, bunların her birini belirleyerek niyet edilmesi gerekmez. Çünkü bunda güçlük vardır. Onun için şöyle niyet edilmesi uygun olur. İlk veya en son kazaya kalmış sabah veya öğle namazını kılmaya diye kılınır. Bir kimse ne kadar namazı kazaya kaldığını bilmese, kuvvetli olan görüşüne göre hareket eder. Üzerinde kaza namazı kalmadığına kanaat getirinceye kadar kaza namazı kılar. Kazaya kalan aynı vaktin namazı, usulü üzere cemaatle de kılınabilir. Kaza namazlarının evde kılınması daha iyidir. Çünkü günahları örtüp açıklamamak lazımdır. Böyle bir açıklama, Hakk'a karşı saygısızlık sayılır ve başkaları için de kötü bir örnek olabilir. Kaza namazlarının belli vakitleri yoktur. Üç kerahet vakti dışında, istenilen her vakitte kaza namazı kılınabilir. Kaza namazlarıyla uğraşmak, nafile namazlarıyla uğraşmaktan daha iyi ve daha önemlidir. Fakat farz namazların müekket olsun olmasın, sünnetleri bundan müstesnadır. Bu sünnetleri terk ederek bunların yerine kazaya niyet edilmesi daha iyi değildir. Bu sünnetlere niyet edilmesi evladır. Hatta kuşluk ve tesbih namazları gibi haklarında nakil bulunan nafile namazlar da böyledir. Bunlara da böyle nafile olarak niyet etmek evladır. Çünkü bu sünnetler farz namazları tamamlar. Bunların yerine getirilmesi mümkün değildir. Kaza namazlarının ise belli vakitleri olmadığı için onların her zaman yerine getirilmesi mümkündür. Hem bir kısım vakit namazlarını kazaya bırakmak, hem de diğer bir kısım vakit namazlarını kendilerini tamamlayan sünnetlerden ayırmak iki kat kusur olmaz mı? Kaza namazı kılmak için sünnetlere ayrılan zamandan başka zaman bulamadığını söylemek insaflı bir yaklaşım olmaz. Ömer Nasuhi Bilmen, Büyük İslam İlmihali, sayfa yüz doksan iki, yirmi Eylül Mevlana Takvimi.